Bu günahı içine düşenler bilsinler ki eğer bugün başlarına bir şey gelmiyorsa bu hiç gelmeyecek anlamında değil buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Kardeşim, çoluğumuzu, çocuğumuzu, çevremizi bu günahtan kurtaralım, buraya düşmesinler diye söylemek ne zamandan beri ayıp oldu, zül oldu? Halbuki onlar çırılçıplak dolaşıyorlar, pankartlar açıyorlar, envai çeşit rezillikler yapıyorlar. Onlar bunu yaparken utanmıyor da ben Allah'ın ayetlerini, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini duyururken mi ayıp oluyor? Ve lihâzâ, işte bundan dolayı anlatma anlatma, neyi anlatma? Anlatacağız tabi. Ve lihâzâ, bundan dolayı kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ehvafu men ehâfu aleykum, sizin üzerinize var ya en çok korktuğum şey nedir biliyorsunuz mu? En çok korktuğum şey amelu kavmi Lut, Lut aleyhisselamın kavminin yapmış olduğu günahtır. Livata. Ve la'ane men feale fi'lehum selâsen. Ve üç kere şöyle dedi Resulullah Efendimiz. La'anallah men amile amele kavmi Lut. La'anallah men amile amele kavmi Lut. La'anallah men amile amele kavmi Lut. Allah Lut kavminin yapmış olduğu günahı işleyenlere lanet etti. Allah bu günahı işleyenlere lanet etti. Allah bu günahı işleyenlere lanet etti diye üç defa böyle tekitli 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 söyledi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Herkesin içerisinde söylüyor. Gel bakayım Ahmet, bak kulağına böyle demedi yani. Kulağına söylüyorum gel. Böyle demedi. Herkese söyledi. Erbaatun yusbihune fi gadabillah ve yumsine fi sakatillah. Dört sınıf insan Allah'ın gazabında sabahlayacaklar ve Allahu Teala Hazretlerinin azabında ve gazabında akşamlayacaklar. Mevla'yı kızdırmış bir şekilde. Kıyle denildi ki menhum ya Resulallah, ya Resulallah, Allah'ın sabah akşam gazap ettiği bunlar kimlerdir? Gale, Resulullah Efendimiz buyurdu ki el müteşebbihune miner ricali bin nisa, erkeklerden kadınlaşanlar, kadın gibi hareketler yapıyor. İşte bunlar konuşması vesaire her şeyle bunlar ne yaparlar? Yelbesune ma yuşabihu libasen nisa, kadınların elbisesine benzer elbise giyerler. Ondan sonra ve yemşune meşiyetihinne, ve kadınların yürüyüşü gibi yürürler. Ve yetehaddesune mislehunne lezi ya'şikune ricale mislehunne. E, bunlar ne yaparlar? Kadınlar gibi konuşurlar bu erkekler ve erkeklere aşık olurlar. Ve hum el-lutiyyun, bunlar lutidir buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar lutidir buyurdu. İşte Birinci sınıf bunlar. Lutilik yapanlar, kadın hareketleri yapan, kadın gibi giyinen, efendim bunlardan bahsetti Resulullah Efendimiz. Bunlar sabah akşam Allah'ın gazabındadırlar. Allah bunlara gazap ediyor buyurdu. Diğeri kimdir? Vellezîne vellezî ye'til behimete, hayvana tecavüz eden mahluklar. Hayvana tecavüz ediyor. Hayvan tacizcileri, hayvan tecavüzcüleri. Hayvanoğlu hayvan diyemiyorum. Haşa sümme haşa. Bir hayvan bunu yapmıyor. Akılsız bile yapmıyor diyeyim ya da. Akılsız hayvan bile yapmıyor ama bu yapıyor. Hayvana tecavüz edenler buyurdu. Allah bunlara sabah akşam gazap ediyor buyurdu Resulullah Efendimiz. Diğeri ise ikisini saydı. Üçüncüsü vellezî ye'tü zekere, yani el-livat. Erkek erkeğe birleşenler. Böyle buyurdu. Livata yapanlar. Allah bunlara sabah akşam gazap ediyor buyurdu. Ruviye ennehu izâ rakibe zekera zekera, erkek erkekle böyle bir münasebette bulunduğu zaman ihtezze arşur rahman, şu Allahu Teala Hazretlerinin şu arşı titrer titrer. Tir tir titrer bu günahtan. Havfen min gazabillahi Teala. Allahu Teala Hazretlerinin gazabından korkar. Eyvah, bu şimdi Mevla'yı öyle kızdırdı ki neredeyse tekadüs semavat yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tehirul cibal en da'v lirrahmani veleda ayeti kerimesinde Allah'a erkek çocuk isnat ettiklerinde neredeyse gök kubbe parçalanacak, yerler un ufak olacaktı Allah'ın gazabından ya. İşte aynısı livatada. Erkek erkeğe böyle olduğu zaman Mevla'nın gazabından arş titrer titrer. Ve tekadüs semavat en teka alel ard. Neredeyse var ya şu semavat, yedi kat gökler parça parça olup yere düşecek. Böyle olunca da fetümsikul melaike bi etrafiha, melekler bunu görünce semanın etrafını ne yaparlar? Mesederler ve tekru kul huvallahu ahad Allahu samed lem yelid ve lem yuled. Bu ayeti, bu sureyi okurlar. Mevla Teala Hazretlerini öven bu sureyi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Bu İhlas suresini okurlar. Mevla'nın gazabı hatta yesküne gazabullahi azze ve celle, Allah'ın gazabı dinene kadar kul huvallahu ahad'ı okurlar. Neden? Livatadan sebep. Ve cânin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi arkadaşlar şunun altını bir daha çiziyoruz. Biz bunu, bu ayetleri okuyoruz. A şahıs, B şahıs hakkında bir şey söylemiyoruz. Böyle bir hastalığa düşmüş, düşecek veya efendim olası bir ihtimali olanlar kendilerine çeki düzen versin diye okuyoruz.
Ve ca'anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki kale seb'atun yel'anuhumullahu teala ve la yanzur ileyhim yevmel kıyame. Yedi kişi, yedi sınıf insan vardır ki Allah bunlara lanet eder ve kıyamet günü onların tarafına bakmayacak ve yekulu ve Mevla buyuracak ki kıyamet günü onlara udhulun nara ma'ad dahilin, cehenneme girenlerle girin bakayım bu cehenneme diyecek. Böyle gazap ederek. Ve kimlere biliyorsunuz mu? El faile vel mef'ule bih. Yapana da yaptırana da. Bu işi yapan ve yaptırana da. Yani el-livat. Livata yapanlar. Bunlara udhulun nara ma'ad dahilin Mevla bizzat gazabından bu şekilde söyleyecek. Bu livata yapanlara. Diğeri kim? Ve nakihal behime, hayvan tecavüz edenler. İnsan bir şey söyleyemiyor. Çünkü hayvana hakaret olacak diye söyleyemiyor. Hayvana tecavüz eden aşağılıklar. Sonra ve nakihal ümme ve bintiha, anne ve kızını nikah altında toplayan. Almış şimdi mesela annesiyle evlenmiş, kızıyla da bir şeyler yapıyor. Üvey kızına tacizde bulunuyor. Bunlar da Allahu Teala Hazretleri yarın bunlara var ya bu muameleyi yapacak. Daha kime? Ve nakihayedihi, elini nikahlayanlar. İstimna yapıyorlar. Şehvetlerini kendi elleriyle teskin ediyorlar. Ha, ne zaman Allah bunları affeder? İlla eyyetubu, eğer tövbe ederlerse müstesna. Tövbe edip bu işe son verirseler ne ala. Yoksa var ya Mevla Teala Hazretleri üdhulun nara ma'ad dahilin diyerek böyle gazabıyla bir kere hitap ettiği zaman zaten yüzü eriyip düşecek. İzâ etetil mer'etul mer'ete fehumâ zâniyetan, kadın kadına da bu işi yaparsa zinadır. Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki men edehale kublehu fi dubir imraatihi, bir erkek karısına ters ilişkide bulunur, arkadan yaklaşırsa ba'asehullahu yevmel kıyameti ve huve entenu minel cife, leşten daha pis kokulu olarak kıyamet gününe çıkacak. O kadar leş bir şekilde. Yine başka hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz levigteseletül lutiyyu bimâil bahri, bu livata işini yapan, ters ilişkide bulunan kimse bütün denizleri üstüne döküp onunla gusül alsa lem yeci yevmel kıyameti illa cünüben, kıyamet gününe cünüp olarak çıkacak. Ne yaparsa yapsın cünüp olarak çıkacak. İbn Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki ennel lutiyye izâ mâte min gayri tevbetin, bu livatayı yapan kimse tövbe etmeden ölürse fe innehu yumsehu fi kabrihi hınziran, bu kabrinde ne olur biliyor musunuz? Hınzıra döndürülür. İnsan olarak gömdük, bir bakıyor domuz olarak çıkacak.
Kabrinden. Bakın bu hadisi şerife binaen söylüyor bunu, tamam mı? Ve kâle aleyhissalatu vesselam, başka hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurdu ki men lâta fî gulâmin esbaha fî kabrihi hınzir. Kim böyle erkekle bu işi yaparsa kabrinde hınzır olarak çıkar. İzâ eter raculer racule fehumâ zâniyan. Erkek erkeğe bu işi yaparsa bu zinadır, hem de en galizi. Ve izâ etetil mer'etul mer'ete fehumâ zâniyetan. Kadın kadına da bu işi yaparsa zinadır.